Evet, sıramızda enerji var. Enerji. İş yapabilme yeteneğine enerji denir. Cisimler üzerinde iş yapılırken cisim enerji kazanır demişiz. Hemen hatırlayalım. Bir sandığımız vardı. Bu sandığımız dururken hareketinden dolayı enerjisi nedir arkadaşlar? Yoktur. Ama ben bu sandığa bir kuvvet uyguladım. Kuvvet sonucunda ne yaptı diyelim? Belirli bir yol aldı. Şimdi hareket etti yani kısacası. Hareket ediyorsa sürati vardır demektir. Yani arkadaşlar ne kazandı? Hareket enerjisi kazandı. Hareket enerjisi kazandı. Bu hareket enerjisini nasıl kazandı? Ben cisim üzerinde ne yaptım? İş yaptım. O halde cisimler üzerinde iş yapılırken cisim ne kazanır diyoruz? Enerji kazanır. Bu hareket enerjisi olabilir, başka bir enerji de olabilir. Enerjiyi bölümlere ayırdığımızda bunu daha ayrıntılı görmüş olacağız. Şimdi bakıyoruz, enerji iki kısımda incelenebilir. Yani daha fazla bölümlere ayrılabilir. Fakat biz bu yıl 7. sınıf müfredatı içerisinde iki kısımda inceliyoruz. Kinetik enerji, hareket enerjisi diğer adıyla ve potansiyel enerji olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Potansiyel enerji de çekim potansiyel enerjisi ve esneklik potansiyel enerji olmak üzere ne yapıyormuş arkadaşlar? İkiye ayrılıyormuş. Şimdi bunları sırayla incelemeye başlayalım. Kinetik enerji. Aklımıza nereden gelecek diyelim? Kinetics'ten gelecek diyelim. Kinetics biliyorsunuz bir spor ayakkabı markasıdır. Spor ayakkabıyı giyen adam hareket edecektir. Etmesi lazım yani. Cisimlerin bu durumda kinetik enerji için ne diyebiliriz? Cisimlerin hareketlerinden dolayı sahip olduğu enerjidir diyoruz arkadaşlar. Peki hatırlayalım, enerji hangi harfle gösterilir? E harfi ile. Kinetik enerjiden bahsediyor isek altına bir K harfi koyuyoruz. Enerji kinetik anlamında EK ile ifade ediliyor. Peki bu kinetik enerji nelere bağlıdır? Cismin sürati artarsa kinetik enerji artar diyoruz. Bakın aynı arabamız. Biri arkadaşlar 10 ile gitsin. Diğeri de neyle gitsin? 100 ile gitsin. Şimdi bu durumda hangisiyle giden aracın size çarpmasını istersiniz dediğimiz zaman tabii ki hiçbiri olacak ama en azından ikisinden biri çarpacaksa 10'la giden çarpsın ki etkisi ne olsun? Az olsun. Buna göre bakıyoruz. Birinci aracın enerjisine E1, ikinci aracın enerjisine E2 dersek E1 büyüktür neymiş diyeceğiz? E2'ymiş diyeceğiz.
Peki başka nelere bağlı? Cismin kütlesi artarsa kinetik enerjisi artar. Aynı süratte giden, artık süratimizi hangi harfle gösteriyoruz? V harfiyle gösteriyoruz arkadaşlar. Aynı süratte giden kamyon ve taksiden hangisinin enerjisi daha fazladır diye sorduğumuzda tabii ki E kamyon büyüktür E ne diyeceğiz? Taksi diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar tabii örneklerde her zaman böyle eşitlikler vermeyecek. Eşitlik olmadığı durumda yine neye başvuracakmışız? Formülümüze başvuracağız. Peki nasıl bulunuyormuş kinetik enerji? Kinetik enerji kütle çarpı sürat çarpı sürat bölü 2 formülüyle ne yapılabilir diyoruz? Hesaplanabilir diyoruz arkadaşlar. Şimdi kinetik enerjimiz EK ile ifade ediliyordu. Kütlemiz M harfiyle, süratimiz V harfiyle gösteriliyor. Ve V bölü 2. Matematikten hatırlayalım arkadaşlar. 2 çarpı 2'yi ben nasıl ifade edebiliyorum? 2 üzeri 2. 3 çarpı 3'ü 3 üzeri 2. O halde burada da sürat çarpı sürati nasıl ifade edebilirim? Sürat kare olarak ifade edebilirim. M V kare bölü 2 ile ne yapılabilirmiş? Bulunabilirmiş arkadaşlar. Evet, bakalım hemen basit bir örnek yapmaya çalışalım. İki aracımız var. Süratleri farklı. Kütleleri de ne? Birbirinden farklı. Hemen formülümüze göre bunların enerjilerini kıyaslamaya çalışalım arkadaşlar. Bunun enerjisi E1 olsun. Bunun enerjisi de E2 olsun. Hemen formülümü yazayım. E1. Öncelikle kütle lazım. Her ikisinde de kütleler M olarak ifade edildiği için M gördüğüm yere ne yazayım? 1 yazayım. Birincinin kütlesi 1 çarpı sürati 20 çarpı 20 bölü 2 dedik. Ne eder arkadaşlar? Yukarısı 400 bölü 2'den 200 çıktı. İkinciye bakalım hemen. Kütlemiz bu sefer 2 çarpı süratimiz 10 çarpı bir daha sürat var formülümüze göre bölü 2. Şöyle uzatmadan ikileri sadeleştiriverelim. 10 çarpı 10 ne çıktı? 100 çıktı arkadaşlar. Buna göre bakıyoruz. E1 büyüktür. Ne çıktı? E2 çıkmış oldu. Evet, sıramızda da potansiyel enerjimiz var. Potansiyel enerjiyi çekim potansiyel enerji ve esneklik potansiyel enerji olmak üzere ikiye ayırmıştık.
Önce çekim potansiyel enerjiye bakalım. Çekim potansiyel enerji cisimlerin yüksekliklerinden dolayı sahip oldukları enerjidir. O halde yükseklik var ise enerjiden bahsedebiliyoruz. Yükseklik yoksa bu tür enerjiden ne yapamıyoruz? Bahsedemiyoruz. İşte ne demiş? Masadaki kitap yüksekliği var. Duvardaki saat, bunun da yüksekliği var. O halde bunların çekim potansiyel enerjileri nedir diyoruz? Vardır diyoruz. Bir cismi yukarı kaldırdığımızda cisme etki eden yer çekimi kuvvetini yenmek için cisme kuvvet uygulamış oluruz. Yukarıda kaldırdığımıza göre şimdi bakın kuvveti nereye doğru uyguluyorum? Yukarı doğru. Yolumda yukarı doğru olduğundan dolayı hatırlarsak ne yapmış oluyoruz? İş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Potansiyel enerji hem ağırlık hem de yükseklikle nedir? Doğru orantılıdır. Mesela ağırlıkla doğru orantılı olduğunu göstermek için şöyle bir şey düşünebiliriz. Şimdi aynı yükseklikten iki adet cismimiz olsun arkadaşlar. Bu cisimlerin serbest bırakıldığını düşünelim. Serbest bırakıldığında arkadaşlar bu yerde işte aynı kişi olduğu zaman bunların kafasına düştüğünde bu cisimler hangisi daha büyük tahribat yapar? Tabii ki kütlesi ne olan? Büyük olan cisim. Kütlesi büyükse ağırlığı da büyüktür. O halde E2 büyüktür. Ne diyeceğim? E1. Neyi ifade etmiş olduk arkadaşlar biz buradaki çizimle? Potansiyel enerji ile ağırlık arasındaki ilişkiyi gösteren aslında bir etkinlik yapmış olduk. Peki potansiyel enerji ile yüksekliği gösteren bir etkinlik için nasıl bir şey düşünmem lazım? Bu sefer ne olması lazım? Kütleleri aynı olmalı arkadaşlar. Ama yükseklikleri birinin H ise diğerinin H'tan farklı bir şey 2H olması gerekli. Yine buna E1 diyelim. Buna da E2 diyelim. Şimdi aynı saksının birinci kattan düşmesiyle ikinci kattan düşmesi veya 10. kattan düşmesi aynı etkiyi ne yapmaz? Yapmaz. Hangisi daha fazla etki yapar? Tabii ki yüksekten düşen. O halde yine E2 büyüktür ne diyebilirim? E1 diyebilirim. Burada da potansiyel enerjiyle neyi kıyaslamış olduk? Yükseklik ilişkisini kıyaslamış olduk. Hatta şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Birinci durumdaki enerjim E ise burada ikinci durumdaki enerjime ne diyebilirmişim ben? 5E diyebilirim. Yine burada birinci durumdaki enerjim E ise ikinci durumdaki enerjiye 2E ne yapabilirim diyebilirim. Bu durumda potansiyel enerjinin formülü için ağırlık çarpı yükseklikleri ne yapabilirim? Kullanabilirim. Ağırlık birimi Newton, yükseklik birimi metre. Newton metreyi hatırlarsak ne demiştik? Joule demiştik. Görüldüğü üzere enerji birimi ile iş birimi ne çıktı? Aynı çıktı. Buradan ben ne diyebilirim?
Başlangıçta da dediğimiz örnekleri hatırlayacak olursak iş demek enerji demek, enerji demek de iş demek ne yapabilirmişim diyebilirmişim arkadaşlar. İşte paraşütle atlayan bir sporcuda, işte şelalelerde, barajlarda potansiyel enerjiden ne yapabiliriz? Söz edebiliriz. Evet, bir diğer enerji türümüz potansiyel enerji içerisinde neydi? Esneklik potansiyel enerjiydi. Esneklik potansiyel enerji arkadaşlar adı üzerinde nerede? Esnek cisimlerde karşımıza çıkacak. Esnek cisimlerin sıkışma veya gerilme sonucunda sahip oldukları enerjiye esneklik potansiyel enerji denir diyebiliriz. Esnek cisim olarak biz neyi biliyoruz arkadaşlar? İşte derslerimizde en fazla gördüğümüz neler var? Yaylar var. Demek ki ben bu yayı sıkıştırdığım zaman arkadaşlar ne olacaktır? Bu yayda bir enerji depo edilecek. Peki bu yayda enerji depo edildiğini nereden anlıyoruz? Sıkıştırıp ben bu yayın önüne bir cisim koyarsam eğer bu cismin ne yaptığını, ileriye doğru fırladığını görürüm. Demek ki bu yayda depo edilen enerji ne yapılıyor? Cisme aktarılmış oluyor. İşte yayda depo edilen bu enerjiye ne diyormuşuz? Esneklik potansiyel enerji. Peki illaki sıkıştırmayla mı olur? Hayır. Yayı mesela uzattım. Önüne cismi bağladım. Bu sefer serbest bırakıldığında bu cismi ne yapacaktır? Kendisine doğru ne yapacaktır? Çekecektir. Peki bu esneklik potansiyel enerji nelere bağlı? Tabii ki yayın nesine bağlı? Yapıldığı maddenin cinsine bağlıdır. 2. Yayın neyine bağlıdır? Sıkışma veya uzama nesine? Miktarına nedir? Miktarına bağlıdır diyoruz. Evet, böylelikle enerjimizin, potansiyel enerjimizin bu kısmı da